Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinleyiz arkadaşlar. Gacha Zeynep, yani benim canım, kuzenim, yani canım demeyelim de canımın içi. Yani bütün canlarım, benim bütün kuzenlerim benim canlarım olur kendileri. Ee, neyse, YouTube'cu bir kuzenim var benim ve o şey yani şey şey anladınız. O yani şöyle bir seri başlattı. Üç şeytan mıdır, beytan mıdır nedir? Öyle bir seri başlattı. Ve bunda bizi de ekledi. Ona da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet tabii ama karakteri biraz kötü olmuş. Yani ben beğenemedim. Onun için bir karakter yaptım. Bunu yaparsan çok ama çok sevinirim. Bunu kullan lütfen. Eğer hayvan olmuyorsak da hayvan olmuyorsak özür dilerim, ben kuyruk falan ekledim. Sen ama bu kuyruğu kanadı falan çıkartırsın, yani şöyle yaparsın. Eğer hayvan olmuyorsak şöyle yaparsın. Ama ben böyle yaptım. Şu an bilmediğim için hiçbir şey. Ben çok da haberdarım yok. Onun için böyle işte. Karakter bilgisini vereyim. Şimdi bu yıl işte zaten kızım ben. İşte singing bu mesela bu bu. Bunun ten rengi bu arkadaşlar. Ve siyah saçlı. Burası zaten siyah. Ve şurası siyah falan. Böyle. Sana söyle Zeyno. Bir de bu da böyle. Canım benim. Şunlar da şöyle. Bu kadar. Bir de şöyle bir karakter yapmıştım ama bu bizim yani karakterimiz. Bu bizim kendi karakterimiz. Bu Gumball'ın kız hali. Bu da e, şeyi yapmaya çalışmıştık. Deku'yu yapmaya çalışmıştık. Kız hali olsaymış. Evet, biz benzetemedik tabi. Onun için bari dedik biraz şeytanlı meytanlı bir şeyler olsun dedik. Böyle yaptık. Benzetmeye çalıştım. Zaten bu da benim biliyorsunuz karakterim. Bu da bu zaten benim canımın canım kankim Ali olur kendisi. Aliciğimiz de. Ali bir de yeni halim çok havalı kanka. Sana söyleyeyim yani bayağı iyi. Neyse arkadaşlar, ne kadar hediyemiz ne kadardı gerçekten. Refi karakterini beğenmiş de tek göz şeklini beğenmemiş. Göz şeklini değiştirsen olurmuş diyor.
Ben karakteri hiç beğenemedim. Böyle bir karakter yapsan gerçekten mük olur. Çünkü böyle karakterleri ben çok seviyorum arkadaşlar. Ben zaten kankimden örnek alıyorum arkadaşlar. Yani Brom'un. Yani adacığımıza bile yüzümü gösterdim arkadaşlar ben. Tek ama adaya, başka kimseye yüzümü göstermedim. Tek adaya. Çünkü ada bize yüzünü falan gösterdi herkese aslında. Kanalına yüzünü gösterdi ve bize dedik artık ada demek ki göstermiş. Biz de gösterebiliriz dedik ve gösterdik yüzümüzü. Ama size vallahi ben kanalımı gösterir miyim onu da hiç bilmiyorum. Çünkü benim kanalım daha büyümediğinden dolayı yani göstermeyi de hiç düşünmüyorum. Bize bu ne de falan düşünüyorum ama gösterir miyim onu bile bilmiyorum. Bir de kardeşim yüz abone oldu. Ben hiç büyümedim. Biz ne zaman yüz abone olacağız gençler? Ya o kadar ben daha çok bakın ben daha çok emek veriyorum, emek. Ben hastalanıyorum diye video gelmiyor arkadaşlar. Hep hastalanıyorum. Ya da bir başıma bela alıyorum. Onun için video gelemiyor ya. Beni bir anlayın ya. Biriniz şöyle kanala abone olacaksın. Bir de like atacaksın. Bildirim açacaksın. Allah Allah bu kadar ya. Sonra ne çıkarsan videomdan çık, ne yapacaksan yap yani. Şu zor mu yani? Bir iki saniye, üç saniye harcıyorsun yani. Bir abone ol, bildirimleri aç. Bildirim ay bir at, bu kadardı. Ben de şaşırdım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah Gıcı Zeynep izler. Hepinize çok seviyorum canlarım ciğerlerim. Asla korkmayın arkadaşlar. Saçmalamaktan yine yine bomba gibi haberlerim var ama söyleyemem. Yine yine söylüyorum tane şeyi. Kanala abone oluyorsun. Tamam mı? O bir. İki, like atıyorsun. Üç, bildirimleri açıyorsun. Çünkü videolardan ilk sen haberdar olabilirsin. Ee, bildirimleri açıyorsun. Sonra yorum yazıyorsun. Ben bunların hepsini yaptım. Eğer zaten bunların hepsini yapmışsan sen bir şeyler yaz işte yoruma. Ne bileyim, saçma sapan bir şey de yazabilirsin. Ne yapayım falan yazabilirsin. Ali gibi. Ali çekenleriniz varsa ne yapayım yazabilirsiniz. Ama tabii bunu ben sorarsam hadi eyvallah ne diyeceğiniz onu düşünürüm dedi. Neyse arkadaşlar bu kadar videomuz.
Hepinize görüşürüz diyorum. Canım ciğerlerim, şekerlerim, ballarım, oreocuklarım. Torku oreocuklarım ama bak torku diyorum. Normal oreo almayın arkadaşlar. O domuzdan yapılıyormuş diye duydum. Ben bah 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 domuz domuz yağ, yağ, yağsı kullanıyorlarmış. Ee, haram. Onun için biz kullanmıyoruz. Torkudan Oreo yapıyor, Torku'da Oreo gibi ama onlar doğal olarak kullanıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi canlarım benim, oyuncaklarım, bay bay. Bir de dekucuklarım, erkekler varsa dekucuklarım diyorum. Bakın dekucuklarım, kızlarımız orayacıklarım. Anladınız? O şeydir. Çünkü erkekler de kızlar da beni takip ediyor. Yani ne? Neyse hep birinize bay bay. Canlarım, ciğerlerim, ballarım, oracıklarım, dekucuklarım. Haydi bay bay diyorum. Bir de ağabeylerimiz, ablalarımız, canlarımız, ciğerlerimiz. Neyse hadi çok uzattık ya videoyu. Bye bye.